Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni oda videomu göstereceğim. Aslında odam böyle değil. Çok dağınık biraz. Bazı kısımları göstermeyebilirim çünkü odam biraz dağınık dediğim gibi. Neden dağınık ben de bilmiyorum. Biz geldiğimizde hemen şurada gördüğünüz şu siyah şeyler var ya duvarın üstünde. Onlar ya aslında vardı ama ne oldu da onlar geldi, onu anlatacağım. Şimdi şu çıkartmalar da vardı geldiğimizde, Minecraft çıkartmaları falan. Şu siyah lekeler leke değil aslında, yapıştırıcı. Ama iki taraflı yapıştırıcı. Anket bir şey yapıştırmıştılar duvara. Bu Beylikdüzü'nün, biz Beylikdüzü'nde daha doğrusu oturuyoruz. Beylikdüzü'nün haritasıydı. Odam bu şekilde. Genellikle şurada oturuyorum. Şu kısım biraz dağınık. Şurada benim gitarım var. Sandalyeme şu yumuşak geceleri de üstüme seriyorum. Öyle bir şeylerim var. Ondan sonra şurada bir yerde göstereyim hemen. Bir dakika arkadaşlar. Bakın şurada ise benim kalemlerim var. Kullandığım kalemler çok uzun zamandır düzenlemiyorum. Düzenlemenin videosu da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup ve yorumlara belirtebilirsiniz. Şurada benim değişik değişik bir tane bu model şapkam var. 2-3 tane daha vardı da onlar da şeyde, yani annem daha yıkamadı onları. Ondan sonra şurada benim bir yerde, burası da dağınık. Uzun zamandır odamı düzeltmiyorum. Bakın şurada benim Legolarım var. Legolarımla oynuyorum. Bazen oynuyorum. Kendi tasarımım olduğu bir tane silah var. Onu göstereceğim şimdi size. Hemen masama oturayım arkadaşlar. Kamera ayarlamam şu şekilde. Bu benim kendi tasarımım. Ezan okunduğu için sesim iyi gelmeyebilir. Şu benim normal kendi tasarladığım bildiğiniz atıyor bir silah. Şurada tutturuyorum, yani burada duruyor silahın mermisi. Tabii burası <laughs> çıkıyor. Hemen şu tarafta dursun. Şurada bir güzellik amaçlı bir şeyler koydum. Şu şekilde. Rozet gibiler. Biri adını unuttum şimdi ya. Biri yukarıdan düşme, biri de yılan zehri.
Hemen burası bozuldu. Burayı takalım. Burayı niye bozuluyor ikide bir bilmiyorum. Aslına bakarsanız bunu iki tane yerden atabiliyorsunuz. Bir sıkıcı kullandığım yer şu kısım. Şurayı saldığımızda şurada bir yer var. Şunu bu ayarlamasını yapıyorum. Şunun aslında bu hani bazı silahlarda, bazı değil de bütün silahlarda hani şurada bir şey tutmalı olur ya, bu bıçak ve şey amaçla kullandığım için böyle bir şey yaptım. Ve şimdi şu şekilde buraya bastırdığım zaman şu kısma şu şekilde aşağı doğru bastırdığım zaman atıyor. Attı mesela daha demin. Şurada güvenlik amaçlı, yani elim yanlışlıkla değmesin diye yanı çekebiliyorum şu şekilde. Normal hali mesela ateş etme hali bu. Normal hali de bu. Yani burada duruyor. Ondan sonra ikinci ateş etme alanı ise burası. Burada çok denemedim. Burada olmuyordur diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum, olabilir de. Deneyelim. Şu şekilde denememiştim. Gözüme oluyormuş. Bunu da göstermiş oldum. Mermisi nereye gitti? Heh. Şurada. Tamam. Hemen yine buraya takıyorum. Ve yerine koymuyorum. Neden koymuyorum bilmiyorum. Koyalım o zaman. Yerine koymuyorum çünkü şimdi uğraşmayacağım. Dağınır. Orada zor ayarlıyorum. Bir dakika bekleyin. Yeni bir yaptığım silahtan, silah değil de bir şey. Bunun bir kısmı çıkmış. Onu bulabilirsem tabii. Şimdi boş verin. Aa, buldum. Boş verin dedim de buldum. Ha, şu parçaydı. Şu şekilde göstereyim. Şuraya takacağım. Burası bozulmuştu, çıkmıştı yani. Eğer etraf kırılmazsa takabilir miyim? Taktım. Aynen. Bu bayağıdır oynamadığım bir şey. Yani düzeltmediğim. Hatta toz almış bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum ama biraz toz almış. Şurada kanatları şu şekilde açılıp kapanıyor. Hemen göstereyim şu şekilde. Bakın. Uzay aracı yapmaya çalıştım ama tam olmadı. Şu şekilde kapatalım. Şunlar da aşağı doğru falan şu şekilde açılıp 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 ne lan? Açılıp kapanıyor. Şurada bir gizli yer değil de şurasında bir yazı yazması gerekiyor. Onun için hemen onun bir şeyi var. Şu şekilde çekebiliyoruz. Çektim mesela. Şurada bir yer var. O amaçla koydum.
Onu da göstermiş oldum. Bu videoda galiba Legolarımı tanıtmaya geçecek. Her neyse. Tamam, bunu da yerine koyalım. Başka ne gösterecektim? Başka şuradan benim büyük kanyon Lego şeyimi göstereceğim. Tabii kırmadan getirebilirsem biraz zor. Heh. Bu da benim şu şekilde alayım kamerayı. Şu da benim gördüğüm şekilde kamyonum. Lego. Kendim yapmadım tabii ki de, bunların da böyle haritaları var. Haritalara göre yapılıyor. Şurada bayağı bir sevdiğim sistem var. Şu sarılar var ya, şunlar. Bakın hareket etmeye başlayacak. Gerçek motor gibi hareket ediyorlar. Bakın. Görüyor musunuz? Çünkü sürdüğümüzde gerçek motormuş gibi hareket ediyorlar. Hemen şunu da yerine koyalım. Şuralarını mecburluktan söktüm. Neden söktüm? Burada bazı şeyler var. Onları çok lazımdı kendi uydurma legolarımı yapmak için. Onun için bu bazı yerlerini de sökmüşüm. Onu da sökmeyeyim. Hemen bakın mesela şurası bir özelliği var. Şurası açılıp kapanıyor yani. Şu şekilde de açılıyor. Şu şekilde de tamamen açılıyor. Bunu da kapatırım belki bir gün. Şu şekilde de durabiliyor. Hemen bunu düzelterek şurasını da düzelttim mi? Tamam. Hemen nasıl aldıysam öyle de yerine koymak istiyorum. Ve koyamadım galiba. Koydum ama tam oturmadı yerinde. Hah, tamam. Ve tamam. Bu da vlogumu kısa yapmak zorundayım. Tam tamına 10 dakika yapacağım. Daha 3 dakika mı ne? 4 dakikadır galiba. Bakayım. Hayır. 8 dakikadır oda vlogumu yapıyorum. 10 dakika yapmayalım. Bir 15 dakika olsun o zaman. Hemen şunları da göstereyim size. Bir dakika, TikTok'tan. TikTok'tan videomu beğenenler olmuş. Onun şeyine bakıyordum. Hemen galiba ekran dondu. Öyle bir şey oldu bende. Şurada benim boks eldivenlerim var. Şu şekilde. Başka ne gözü? Şurası, burada bizim kıyafetler falanlar var. Sevdiğim bir kıyafetim şu mesela. Kıyafeti yağmurlu havalarda kullanıyoruz.
Yani giydiğimiz plastik gibi çok güzel. Hemen dışarısını da göstereyim. Şurası da benim odamın penceresi. Yani küçük bir balkonumuz var. Hemen hava çok güzel şu an ya. Mavi renkte. Bayağı bir güzel renkinde. Ve yağmur yağıyor bizim buraya. Şu şekilde kamerayı bir düzeltelim. Şu şekilde etrafı da göstereyim ben. Hop. Telefon tek elle tuttuğum için korktum hemen. Gidelim içeri. Hemen bir şapka takacağım. Şu şekilde. Bu arada saçımı kapatıyorum. Fark ettiniz mi? Yani fark ettim zahmet. Hemen oturayım. Tamam. Şu şapkamı çok seviyorum. Daha çok duştan çıktığımda kullanıyorum. Bir sizden bir şeyden bahsedeceğim. Discord'umuza gelin. Discord. Discord'umuzun adını da şimdi bırakacağım şeyden. Neydi, açıklamaya adımı bırakacağım Discord adını. Discord'umuza katılmayı kesinlikle unutmayın. Discord'umuzda çekiliş falan oluyor. Bunu da söyleyeyim size. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. TikTok hesabımı, Instagram hesabımı da bırakacağım. Bu karantina günlerinde ben bayağı bir Roblox ve Zula oynuyorum. Hatta benim bir Roblox TikTok'ta Zula kanalım var benim. Zula diyorum. Adopt Me. Adopt Me Roblox oyunları aslında var. Ve hemen bir de bunu göstereceğim size. Sizi arkadaşlık ekleyeceğim ama şu an kaç kişi arkadaşlık bende var? 3, bir dakika, 3, 3, 6, 7 kişi var bende arkadaşı isteklerini kabul ettiğim kişiler. Arkadaşlarım yani. Bir de Enes arkadaşım. Biri benim kendi başka hesabım. Biri Katil Turul benim Baran adında bir arkadaşım. Biri Keyvan SH, biri Mogan Mogan Baran değil lan, ne alaka? Musa, biri de Rasif Tuna arkadaşım. Da benim sandalye yine ses veriyor ya. Şeyleri açılmış. Ben daha çok her gün şey oynuyorum. Adopt Me, Mad City. Yani Adopt Me'den bayağı bir çekiliş yapabilirim. Çünkü şu an elimizde bir tane arı var, bir tane penguen var ve Legendary hemen yüklense oyun göstereceğim. Legendary şey arabası var. Muz arabası var. Hemen yüklensin oyun. Size göstereyim. Yüklendi aslında ama sadece etrafı biraz yüklenmedi. Mesela kıyafetlerim yüklenmedi. Etrafta yüklense göstereceğim. Oo, çabuk yüklendi. Al işte ya. Yine oyunda Araplar var. Başlarım böyle işe. Bir dakika. Friends'ler diyelim. Follow diyelim. Arkadaşım bir başka bir sunucuda, odada yani sunucudaydı. Onun sunucusuna gidiyorum. Oradan hemen follow dedim. Yorumları karantina günlerinde, yani evde kaldığımız günlerde ne yapıyorsunuz? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bu arada TikTok kanalımda iki tane TikTok kanalımı koyacağım. Bir Roblox TikTok kanalımı, bir şey kanalımı. Normal video çektiğim yer. Günlük video çektiğim yerler. Bu arada şu an ben kendimi gösterdiğimde kafamın üstünde Juan yazacaktır. Eğer öyle görüyorsanız, yani sen Juan değilsin falan, ben sadece Juan'ın benim için başka bir anlamı olduğu için biz arkadaşlarımızın hepsi, hatta benim petlerim öyle Juan koyduk adını birinin. Arkadaşlar Royal Egg var. Onu söyleyeyim, onu da hediye edebilirim. Arımız var. Penguenimiz var. Cesur adında. Başka sincaba benzeyen bir şeyimiz var ama adını bilmiyorum. Onları göstereceğim şimdi. Tam tamına 4 tane normal köpeğimiz var. Onları da çekilişte 3. olanlara vermek istiyorum. Onları büyütüp gidip onları neon pet yapabilir. Bunu da söyleyeyim. Yani değeri yok demeyin. İki tane arabamız var. Biri Legendary, biri de normal oradan 1100 TL'ye alacağınız şeyler. Burada mesela şey isteyenler için veririm. Aa bakın burada mesela bir kişide de Legendary var. Toys'lardan size ne verebilirim? Böyle hani bir şey oluyordu ya, basıyordunuz yukarı gidiyorsunuz. Ondan verebilirim. Başka top verebilirim. Tasma verebilirim. Yani çok güzel şeylerim yok.
Biri bana trade attı. Okey dedim. Bakalım ne veriyor bize. Oo, güzel fikir. Arıyı veririm. Bakalım ne veriyor. İnşallah arıyla takas yapar çünkü çok istediğim bir şey. Yes be! Yes be! İşte bu be. Çok istiyordum bunu. Ama arımız gitti. Olsun. Olsun. Ama bu daha önemli yani. Hem Robux fiyatlı, yani Robux alabiliyorsunuz bunu. Hemen göstereyim. Bir dakika, bir boş yere gidelim göstereyim. Burada bir sürü adam var. Gözükmez diye. Heh. Bir dakika ya, dur. Dur. Şimdi de bir şey oldu ama ya, dur. Göstereyim hemen. Bakın. Bekleyin. Şu çıktı bana. Çok istediğim bir çıkmadı aslında. Trade'de aldım arkadaşlar. Aslına bakarsanız bu Robux'la alınacak bir şey. Ve Robux'la almadan ücretsiz, yani değeri az olan şeyi verdik. Değeri çok olan şeyi aldık. Bizim şu an kaç tane petimiz var? 3, yani Egg'i de sayıyorum. 3, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12 tane, aynen 11 tane falan var. Emin olmak için bir daha da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9, 9, 10, 11. Heh. Dilim dönmüyor ya. Ve bir tane de o dediğim gibi Legendary muz arabası vardı. Kutulardan almanıza gerek yok çünkü ben size buradan çekilişe katılırsanız, yani Discord'da gelip oradan bize katılabilirsiniz. Şu an iki tane adam var. Adamlarda iki tane güzel mi güzel ejderha var. Trade atıyorum. İnşallah bir şey verir. Ejderhalar normal ejderha falan değil. Bildiğiniz adamlar kabul etmedi. Zaten normalde kabul etmemeleri. Adamların legendary şey veriyorum ve bir sürü pet veriyorum. Yani belli zaten kabul etmeyeceği. Hadi. Hadi bak. Yok. Abi adamlar kabul etmez ki. Ben de gelip vakitimi harcıyorum bunlara ya. Mal gibi.
Bir tane arkadaş var. Kendisinin adını buradan söylemek istemiyorum. Karavanı ters çevirttirdim. Kendisinin adını buradan söylemek istemiyorum. Bana şeyi var diye o gün ona Robux'lu bir panda veriyordum. Biliyorsunuz zaten pandayı. Robux alınıyor. Panda veriyordum arıya karşılık. Adam bana dedi ki arı daha değerli. Bugün onun gözünün önünde hem bu muz, Legendary muz arabasını göster, hem Legendary muz arabayı gösterdim. Hem de şeyi gösterdim gözüne. Arı ve pengueni. Bir şey yapamadı, hemen zaten oyundan çıktı. Galiba sinirlendi. Bu kadar yani. Bu gece iki tane vlog oldu. Niye iki tane oldu ben de bilmiyorum. Neden şimdi vlog çektim onu bile bilmiyorum. Bu gece sahur vlogu da çekeceğim, 20 dakikalık mı ne? Ben 15 dakika dedim. Şimdi 21 olacak. 21 dakika falan olur. Zaten kapatana kadar 21 dakika falan olur. Umarım beğenmişsinizdir. Her pazar ve cumartesi günleri, hafta sonları yani diyebilirim. Sizlere şey veriyorum. Hem çekilişler oluyor hem de neydi adı? Çekilişlerimiz %100 yani oluyor. Ondan sonra challenge, hem yani bilmiyorum hangi günler çekilişleri yapacağım ama cumartesi günler ya çekiliş yaparım ya pazar günleri. O bir gün de şey yaparız onu. Challenge'lara, vloglu challenge'lara ayırırız. Mesela bir gün Doritos'un şeyini yaparız yani. Sizden onu şimdi yapamayız. Biraz yeni açtığım için daha takipçim az biliyorsunuz. Daha yeni açtım. Biraz takipçim çoğalsa yeni bir aklımda harika bir video var. Vlog videosu. Sizlerden gelen soruları cevaplayacağım falan. Bunu da söylemiş olayım. TikTok diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani beğendiyseniz hemen aşağıdan like'a basarsınız ve abone olursunuz. Beğenmediyseniz de dislike'a basabilirsiniz. Sorun yok benim için. Umarım eğlendirebilmişimdir sizi. Discord'umuza da katılmayı unutmayın. Hemen şimdi açıklamaya yazacağım zaten Discord falan adını. Sonra öyle yazacağım. Bugün sahura kadar da bir canlı yayın diyorum. Ben niye bugün böyleyim ya? Galiba bir şey olmuş bana. Her neyse. Bugün bir video daha gelecek. Ne videosu gelecek? Onu da hemen açıklayayım.
Şey videosu gelecek. Sahura şey. Bence kapatayım videoyu ya. Çünkü konuşamıyorum şu an. Şaka mısın? Sahura kadar, bir dakika konuşacağım şimdi. Sahura bir saate kadar, sahura kadar yani bir vlog daha yaparım diye düşünüyorum. Şu an beni arıyorlar. Kim arıyorsa artık reddedelim. Edemiyorum da dur. Ne oluyor oğlum laptopa? Heh. Arıyorlar lan beni. Kim arıyorsa artık. Her neyse. Yani sahura şimdi kaç saat var bilmiyorum ama bir videoda gelir ya. Sahurda, sahur yemeğimi yerken bir videoda gelir. Umarım beğenmişsinizdir yani. Bir şey demek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.